Kütüp İstanbul'un bu bölümünde Gülhane'deki kütüphaneleri geziyoruz. Tarihi bir yapıda bulunan bu kütüphanenin gelin tarihine kulak verelim. Bu yapı Alay Köşkü olarak geçiyor. 2. Mahmut döneminde ise en sonki halini alıyor. Köşk 19. yüzyıl Batı Avrupa mimari biçimini yansıtmakta. Topkapı Sarayı'nın bir parçası olan bu yerden padişahlar izlenmekteydi. Fakat zamanla bu köşkün işlevi değişiyor. Bir dönemler şenlikli alaylara sahne olan bu yer, sonraları doğum ve evlilik törenlerinin yapıldığı ve esnafların padişahlara hediyeler sunduğu bir mekana dönüşüyor. İlk durağımız ise Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Müze Kütüphanesi. Zaman içerisinde farklı amaçlarla kullanılan bina 2011 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Müze Kütüphanesi olarak hizmete açılıyor. Evet, iki kattan oluşan bu tarihi binanın asıl salonundayız. Birbirinden kıymetli eserlerin bulunduğu bu kütüphanede 9000'e yakın kitap bulunuyor. Burası binanın asma katı. Burada yazma eserlerden tıpkı basımlar seçkisi de yer alıyor. Evet, burası binanın alt katı. Burada dönem dönem sergiler ve etkinlikler yapılıyor. Tarihin izlerini taşıyan Müze Edebiyat Kütüphanesi'ni pazar günleri hariç sabah 10 ile akşam 8 arası ziyaret edebilirsiniz. Şimdi bir sonraki kütüphanemize doğru geçiyoruz.
Şimdi ikinci durağımızdayız. Burası 19. yüzyılda bir telgrafhane iken şu an bir kütüphane. 2017 yılında restore edilmesinin ardından Türkiye'nin ilk ihtisas kütüphanesi olarak açılıyor. Burası 2019'da Kültür Bakanlığı'na bağlı Profesör Doktor Fuat Sezgin ve Doktor Ursula Sezgin Bilimler Tarihi Kütüphanesi adıyla hizmet vermeye başlıyor. Burada hocanın çalışmalarına dair kesitler de görmek mümkün. Kütüphanenin sosyal ilimlerden dini ilimlere çok geniş bir yelpazesi bulunuyor. Kütüphanede Arapça, İngilizce, Almanca, Fransızca, Farsça, İtalyanca, İspanyolca ve Rusça gibi çeşitli dillerde yazılmış kitaplar yer alıyor. Türkiye'nin ilk ihtisas kütüphanesi olarak hizmete açılan Fuat Sezgin Kütüphanesi'nde yaklaşık 30 bin eser bulunuyor. Evet, bu kısım kütüphanenin en önemli kısımlarından biri. Çünkü burada Profesör Doktor Fuat Sezgin Hoca'nın eserleri yer alıyor. İhtisas Kütüphanesi haftanın her günü sabah 8.30 ile akşam 8 arası ziyaretçilerini ağırlıyor. Kütüp İstanbul'un bu bölümünde Gülhane'de bulunan birbirinden kıymetli kütüphaneleri gezdik. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.